Yaşamın zihin dünyamızı ele geçiren o kendine has tavrını görmezden gelemeyiz. Kendisini bize hatırlatmakta üstüne yok doğrusu. Karşılaştığınız bazı durumların tesadüf olduğunu düşündürtmek en büyük hilesi değil midir? İçinizden bu adam ne diyor dediğinizi duyar gibiyim, saçmalıyor olduğumu düşünenleriniz de olabilir, tahammül edemeyip okumayı bırakanlarınız da. Virgülü tutsak edebilir, noktayı sürgüne gönderebilirsiniz. Ruhunuzun dehlizlerinde kutsanarak geçmişin ara sokaklarında büyütülen çocuk ve gözlerinin içine baktığınız umut, sizin olsun. Ben sadece bir anlatıcıyım. Kitapları sevmenin insanoğluna bahşedilmiş bir lütuf olduğuna inanıyorum. Birkaç yıl önceydi Paul Auster ile tanışmam. Tanışmaktan kastettiğim yazarın varlığından haberdar olmuşumdur anlamındadır. Edebiyat sever, kitap düşkünü birisi olarak böylesine donanımlı bir yazarı geç tanımış olmanın mahcubiyeti bana yeter de artar bile. İçeriği paylaşmaya karar verdiğimde tanıtmak istediğim kitabın Brooklyn Çılgınlıkları olması ve birkaç yıl evvel okumuş olduğum bu romanın yazarının yakın zamanda hayatını kaybetmiş olduğunu benim şu an öğrenmiş olmamı ne ile açıklayabiliriz? Geride bıraktığı yaşamına altmış sekiz eser, şiir, senaryo, makale, hatıra ve otobiyografi bırakmıştır. iki bin yirmi üç yılında yayınlanan Baumgartner yazarın son romanıdır. Kilitli Oda, Şans Müziği, Yükseklik Korkusu, Kehanet Gecesi, Görünmeyen romanlarının yanı sıra, Yalnızlığın Keşfi, Kırmızı Defter, Kış Günlüğü isminde hatıra ve otobiyografileri mevcuttur. bin dokuz yüz doksan altıda John William Corrington, iki bin altı yılında ise Asturias Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüştür. Brooklyn Çılgınlıkları kitabı eski bir hayat sigortacısının yakalandığı hastalık sebebiyle ölüme mahkum oluşunu anlatıyor. Karısından boşanmış ve kızından kopmuş olan Nathan Glass, bir başına kalmak için kimsenin kendisini tanımadığı Brooklyn'e yerleşir. Bu esnada nicedir kayıp olan yeğeni Tom Wood ile karşılaşır. Ardından gelişen olayları okuyarak ve üzerinize sinen hoşluğun renklerine bulanarak çocukluğunuzun tadını çıkarın. Bir başka içerikte hep birlikte arınmak üzere sağlıcakla kalın.